Flanör, gezmeye çıkanların ve tütün tiryakilerinin, her meslekten olanların en sevdikleri yerin vakanüvisine ve filozofuna kavuşmasını sağlar. Kendisi için ise aynı yer, belli bir sıkıntıya karşı, başka deyişle halinden memnun, gerici bir yönetimin sahtekar bakışları altında kolayca filizlenebilen bir sıkıntıya karşı ilaç gibidir. Guise, Baudelaire'in alıntıladığı bir sözünde şöyle der: Bir kalabalık içerisinde sıkılabilen aptalın tekidir. Evet, yineliyorum. Bir aptaldır. Hem de aşağı görülmesi gereken bir aptal. Cadde, flanör için konuta dönüşür. Sokaktaki adam kendi dört duvarının arasında nasıl evinde olduğunu duyumsarsa, flanör de bina cepheleri arasında kendini evindeymiş gibi duyumsar. Duymadan gören, görmeden duyandan çok daha tedirgindir. Burada büyük kentin sosyolojisi açısından karakteristik bir nokta söz konusudur. Gözün etkinliğinin kulağın etkinliğine oranla daha ağır basması, büyük kentlerde yaşayan insanlar arasındaki karşılıklı ilişkileri belirleyici bir öğedir. Bunun başlıca nedeni de toplu taşıt araçlarıdır. 19. yüzyılda otobüsler, trenler ve tramvaylar gelişmezden önce insanlar birbirlerine tek kelime söylemeksizin dakikalarca, hatta saatlerce bakmak zorunda değillerdi. Parisli bir gizli ajan 1798 yılında şunları yazmıştır. Her bireyin ötekilere yabancı olduğu, dolayısıyla da kimseden utanma gereğini duymadığı yoğun bir kitle içerisinde iyi bir yaşama biçimini koruyabilmek neredeyse olanaksız. Flanörün tembelliği salt görünüştedir. Bu tembelliğin ardında suçluyu gözden kaçırmayan bir gözlemcinin uyanıklığı gizlidir. Flanör, her şeyden önce kendini içinde bulunduğu toplumda tedirgin hisseden biridir. Bundan ötürü kalabalığı arar. Kalabalık içerisinde saklanmasının nedeni de söz edilen tedirginlik çıkış noktası alınarak aranabilir. Kalabalığa karışıp sıkışan yayalar vardı ama hareket alanı gereksinen ve rantiye yaşamından vazgeçmek istemeyen flanör de vardı. Flanör, işi gücü olmayan birinin kişiliğine bürünerek gezinir. Böylece insanları birer uzman yapan iş bölümünü de protesto etmiş olur. Onlar hiçbir ortak yanları, birbirleriyle hiç ilgileri yokmuşçasına birbirlerinin yanından geçip gidiyorlar. Üzerinde kendiliklerinde anlaşmaya varmış oldukları tek nokta, kalabalığın karşılıklı hızla akıp giden kolları birbirinin yolunu kesmesin diye herkesin kaldırımın sağından yürümesi. Ama çevresindekilere bir kez olsun bakmak kimsenin aklına gelmiyor. Flanörde baskın öğe, bakınmanın verdiği zevktir. Bu bakınma bir gözlem düzeyinde yoğunlaştığında ortaya amatör dedektifi çıkar.